Ooh, Barracuda.
Meg iki seyir keyfi olan ancak pek çok açıdan ilk filmin aşağısında bir devam filmi olmuş. Serinin ilki heyecanlı ve konuyu sıkmadan anlatan bir girişe sahipti. Bir yandan olaylar doğru hazırlanmış senaryo eşliğinde aktarılıp başlangıç oluştururken diğer yandan karakter tanıtımı onları bize sevdirecek güce sahipti. Böylece kendimizi hem eğlenceli hem de aksiyon dolu bir filmin içinde bulacağımızı anlamıştık. Ancak yeni filmde hikaye ana olaya gelene kadar sıkıcı ve durağan bir seyir yaşamamıza sebebiyet veriyor. Hatta bu durum çoğu sahne için geçerli ve ağır işleyen bir yapıya sahip. Bazı sahneler gereğinden fazla uzun tutulmuş ve üstelik bazıları olmasa da olurmuş havası veriyor. Yeni katılan karakterler var ancak akılda kalıcı değil ve film içerisinde onlarla heyecanlanıp hüzünlenemiyorsun. Bu da filme odaklanmayı daha da zor hale getiriyor. Kahramanlarımız bu defa hem tarih öncesi dev köpek balıkları megalodonlara hem de maden operasyonu gerçekleştiren kötü ve güçlü bir şirkete karşı mücadele ediyor. Ayrıca Meglerin yanı sıra kökleri yine milyonlarca yıl öncesine uzanan başka yırtıcıların da yüzeye ulaşmayı başardığına şahitlik ediyoruz. İşte bu noktada film ana konusundan sapıyor. Çünkü hikayede asıl odaklanılması gereken düşman Megler olması gerekirken filmin büyük bir çoğunluğunda maden kaçakçılığı yapan şirketin paralı askerleriyle mücadele ediliyor. Evet, bu durumla filme yeni bir soluk getirmeye çalışmışlar ve bu da çok doğal. Ancak hem koca şirket hem de şirketin tuttuğu adamlar hikayede fazla beceriksiz, aptal ve silik gösterilmiş. Üstüne üstlük bir de ana düşman olarak megalodonlar geri planda kalınca asıl düşmanın kim olduğu konusunda rahatsızlık yaşıyorsunuz. Sonuç olarak ise beklenti gittikçe düşüyor ve hayal kırıklığı kaçınılmaz oluyor. Bu başka can sıkıcı bir durumu da yanında getiriyor. Filmin ilk bir saatinden fazla süre boyunca Megler ya da diğer yırtıcıların saldırılarını bu yüzden fazla göremiyoruz. Fakat birinci film bunu ilk on beşinci dakikadan sonra hikayeye dahil etmişti. Doğru zamanda ve dengeli şekilde megalodonlarla yapılan mücadeleye her açıdan doyurmuştu. Ayrıca ilk film belirli aralıklarla yaşattığı gerilimi korurken kendisiyle alay etmeyi de başaran bir yapıya sahipti. İkinci film ise kendini çok ciddiye alıyor ve bu da yanında yapmacıklık getiriyor. Seri haline getirilen birçok filmin en büyük sorunu da bu zaten. Hikayeyi geliştirip daha özgün, izlenebilir hale getirelim derken yanlış adımlar atmak. Böyle bir şey yapmak için öncelikle konunun özünden uzaklaşmamak gerekir. Üzerine ise daha derinlikli ve detaylı düşünülmüş eklemeler yapılmalı. Eğer bu söylediklerime güzel bir örnek arıyorsanız Terminatör iki, iki bin dört çıkışlı Örümcek Adam iki, Baba iki ve Geleceğe Dönüş iki gibi filmlere bakabilirsiniz. Bunlar benim aklıma gelenler. Tabii bu şekilde kaliteli devam filmlerine sahip daha birçok film mevcut. Ancak Meg iki filmi kolaya kaçıp birinci filmden parçaları kullanarak daha sığ bir hikaye sunarken çok da etkilemeyen ve akılda kalıcı olmayan yeni düşmanlar sunuyor. Zaten serinin bu ikinci filminde yönetmen ve senaristler değiştiği için ortaya iyi ya da kötü bazı farklılıklar çıkacaktı.
Bu durum filme kötü olarak yansımış. Filmde birçok mantık hatası da var ancak spoiler vermemek adına bunlardan bahsetmeyeceğim. Bu konuda söyleyebileceğim tek şey, bir filmi izlerken görmezden gelebileceğiniz abartılı bazı sahneler olabilir. Ancak Meg ikide yer alan abartılı sahneler rahatsız edici boyuta ulaştığı anlarda görmezden gelemiyorsunuz. Bir de yeri gelmişken artık filmlerde defalarca ateş edip hedefi bir türlü tutturamayan şu kötüleri yorumlamak istiyorum. Bu durum birçok filmde yaygın ve oldukça can sıkıcı hale geldi. Özellikle onlarca atış gerçekleştiren silahlar kullanıp filmin ana karakterlerine en ufak bir zarar verememek çok klasikleşti. Elbette filmin kahramanları her zaman önde olacak. Ancak en azından gerçekçilik yakalamak adına bu konuda daha mantıklı sahneler yazılması taraftarıyım. Bunu söyledim çünkü Meg iki filminde de aynı durum yaşanıyor ve kahramanlarımız büyülenmiş gibi hiç zarar görmüyorlar. O kadar kurşun yanlarından hızla geçip giderken bir tanesinin bile denk gelmemesi filmden kopmanıza neden oluyor. Genel açıdan baktığımda ilk film ile karşılaştırmazsanız keyif alabileceğiniz iki saat geçirebilirsiniz. Fakat elbette bu bir seri olduğu için ister istemez karşılaştırma yapmadan geçemiyorsunuz. Sonuçta söz konusu devam filmleri olduğunda daha iyisini görmek konusunda beklentiye girmemiz çok doğal. Fakat ilk filme göre daha zayıf bir senaryo, karakter gelişimi ve aksiyona şahitlik ediyoruz. Ben sinemada Meg'lerin görsel efekt bakımından dev ekranda heyecanlandıracağını da düşünmüştüm ancak bunu da bulamadım. Bu yüzden artısıyla eksisiyle ortalama bir aksiyon filmi olduğunu söylemem gerekir. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Keyifli seyirler.